Hocam ben bu işi yapabilir miyim? Hocam ben aşabilir miyim? Hocam ben kendime güvenmiyorum falan deniyor. Arkadaşlar sen aşmayacaksın. Sen sadece ateşe su dökeceksin. Ateşi sen söndürmeyeceksin, su söndürecek. Bakın arkadaşlar burada müthiş bir nüans var. Sen sadece iki şey yapacaksın. Bir, daha önce benzin döküyordun. Benzin dökmeyi bırakacaksın. Elindeki bidonları yere koyacaksın. Su bidonunu alacaksın. Suyu ateşin üzerine serpeceksin. Ateşi suyla buluşturacaksın. Daha önce ateşi benzinle buluşturuyordun. Bu sefer suyla buluşturacaksın. Senin görevin bitti. O ateşi sen değil, su söndürecek. Senin görevin yemeği çiğnemek, yutmak. Gerisini mide halledecek. Senin görevin sadece şu videoları izlemek, anlattığım basit uygulamaları yapmak. Gerisini beyin halledecek. Haliyle ben yapabilir miyim, kendime güvenmiyorum demenin bir anlamı yok. Ateşe su atmak için kendine güvenmen gerekmiyor. Bir bidonu alıp da su atmak için kendine güvenmen mi gerekiyor? Yani senden iğneyi, ipliği iğnenin deliğinden geçirmeni beklemiyoruz. Benzin bidonunu bırakacaksın, su bidonunu eline alıp ateşin üstüne serpeceksin. Ateşin dumanları şöyle çıktı, ateşin alevlerinin kıvrımları böyleydi. Bunlarla ilgilenmeyeceksin. Ateşi neyle buluşturuyorsun? Ona bakacaksın. Bugüne kadar ateşi benzinle buluşturuyordun. Bu saatten sonra ateşi suyla buluşturacaksın. Yarayı pansumanla, enfeksiyonu antibiyotikle, duyguları olabilir solüsyonu ile buluşturacaksın. Bakın arkadaşlar, tıpta da böyle. Tıp ne yapıyor? Enfeksiyonu antibiyotikle buluşturuyor. Enfeksiyonu irdelemiyor haftalarca. Bu enfeksiyon akciğerde. Ayşe Hanım bana biraz enfeksiyonundan bahseder misin? Bu enfeksiyon çocukluktan geliyor. Birazcık çocukluğu irdeleyelim. Bakalım bu enfeksiyon nasıl demiyor. Enfeksiyon var mı yok mu? Bir, var. İki, nerede? Önemi yok. Akciğerde, karaciğerde, sindirim sisteminde, diş etinde önemi yok. Nerede olduğunun bile önemi yok. Enfeksiyon var mı yok mu? Bitti. Nasıl oluştuğunun da önemi yok. Nerede olduğunun da önemi yok. Enfeksiyon var mı? Var. İlacı antibiyotik. Duygu mu? Duygu. Panik atakta olsa duygu, anksiyete de olsa duygu, takıntı da olsa duygu. Bitti. İlacı olabilir, ilgilenmiyorum antibiyotiği. Bizim antibiyotiğimiz olabilir. Bizim ağrı kesicimiz ilgilenmiyorum.